Ortak soy, ortak dil, ortak din ve ortak geçmiş. Asırlarca yabancı güçlerin tesiriyle birbirinden ayrı kalan üç yüz milyonluk Türk dünyası yeniden uyanıyor. bin dokuz yüz doksan birde Sovyet Rusya'nın dağılmasının ardından bağımsızlıklarına kavuşan Türki ülkeler ortak değerleri etrafında buluşuyorlar. dört buçuk milyon kilometre karelik bir coğrafyaya yayılmış, tarihi İpek Yolu da dahil olmak üzere Doğu ile Batı'nın ticaret yolları üzerinde yer alan ve iki trilyon dolarlık ekonomik potansiyele sahip olan Türk dünyası, Türk Konseyi çatısı altında enerjiden eğitime, kültürden altyapıya, askeri işbirliğinden turizme kadar birçok alanda somut ortak adımlar atıyor. İlk olarak bin dokuz yüz doksan iki yılında gündeme gelen Türk Konseyi fikri, iki bin dokuzda Nahçıvan'da imzalanan anlaşmayla Türk dili konuşan ülkeler İşbirliği Konseyi olarak vücut buldu. Türkiye, Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan ve Özbekistan'ın tam üye, Macaristan ve Türkmenistan'ın gözlemci üye statüsünde bulunduğu konseyin daimi sekreteryası İstanbul'da bulunurken Avrupa Ofisi de Budapeşte'de yer alıyor. Ortak Türk Ticaret ve Sanayi Odası, Türk Yatırım Fonu, Trans-Hazar Ulaştırma Koridoru, Kardeş Limanlar Projesi, Orhun Öğrenci ve Akademisyen Değişim Programı ve Modern İpek Yolu Ortak Tur Projesi gibi birçok projeye hayat veriyor. Karabağ Zaferi'nin ardından Türkiye ile Azerbaycan'ı birleştirecek olan Zengezur Koridoru, Türk dünyasıyla Anadolu arasındaki coğrafi bağı kuvvetlendirirken Türksoy gibi kurumlarla ortak mirasa sahip çıkılıyor. Bünyesindeki büyük potansiyelin farkında olan Türk dünyası, Türk Konseyi çatısı altında ortak değerler ve geçmişin ışığında geleceğe daha emin adımlar atıyor. iki bin kırk vizyonu çerçevesinde pasaporta ihtiyaç olmaksızın soydaşların bütün Türk dünyasında serbestçe seyahat edebilmesi, üye ülkeler arasında serbest ticaret bölgelerinin oluşturulması gibi hedeflerle yeni bir döneme giren Türk Konseyi, önümüzdeki dönemin temellerini atmak üzere İstanbul'da toplanıyor. Sevinçleri ve hüzünleri ortak olan Türk dünyası, Türk Konseyi ile geleceğe güvenle bakıyor.